Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir pubg mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün yanında tabii ki de Musa ve Oktav ve onların arkadaşı var. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bol killi, bol eğlenceli, bol winli demeyeyim de bir tane win alacağız. İnşallah alacağız. Lafı fazla uzatmadan sizden tek ricam kanala abone olup videoyu beğenip bildirim açmanız. O zaman isterseniz onu geçtik zaten. O zaman isterseniz maça başlayalım.
Hayırdır birader? Sen neye baktın? Bakıyorum öyle, karar veremedim. Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
PUBG Mobile Partner'di.
Yalnız bizim son ana pubg mobile partner diyor oğlum bu.
Ay ben şok.
Hadi.
Bunlar kim oğlum? Yok mu bunlar oğlum? Musa atlat Musa sen değil.
Bok yedik.
Abi ben takipteydim. Yanımızda biri var.
Gel Lipovka'ya gel lan.
Adam sigaranın küllerini yuttu.
Lipovka'ya gel. Bunları oynayacağız.
Abi bizim orada burada.
Ali biri var mı?
Lipovka'nın ben nereye atladım ya Allah için. Ne yaptım ben?
Kaçamıyorum. Abi sıçtım atladı.
Bir şey olmaz ya.
Şurada araba var.
Araç var mı?
Arabayı alalım, arabayı alalım.
Arabayı direkt gidelim aynen.
Sigara içiyorum.
Ali her sefer neden böyle yapıyorsun?
Bana atlattırmayın dedim.
Geri dön diyor, sen atladım diyorsun ama bak.
Adamlar bana atlattı ya. Ali gene yapacağını yaptı.
Demin de aynı şey yaptık Ali. Ali dön diyor, sen ben atladım abi diyorsun. Bok var orada amına koyayım.
3 canla 3 canla attığım tüm ucu mermileri HS'yle gitti.
Aha bak çocuklar birilerini öldürmeye başladım.
Aynen.
Ali çıkabilme şansın yok mu?
Hiç. Hatta hiç değil ya.
Ali saklanman yeter bak. Üstten alırız bunları. Musa bin arabaya.
Beyler UMP'm var, oynarım.
Ben de AKM buldum.
Hadi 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 hadi.
Geldim.
Atladım, bana oynuyor.
Araba sizde, ben bir sigaramı bitireyim. Ya da arabayı ben alayım ya.
Bana oynuyor abi.
Musa ne var dal diyeceğim de şu Türk klanıyla çarpışmak istiyorum.
Yok kanka dalmayacağım. Planlamayacağım, dalmayacağım.
Yukarıdan yukarıdan aşağıdan değil yukarıdan.
Aldım. Orospu çocukları.
<laughs> Sakin sakin. Kaç kişi var ki orada?
Sığır sığır.
Beyler temizledim burayı. Sakin olabilirsiniz. Gelin lootlayın. Hepsini aldım. Ağızlarına sıçtım onları.
Helal sana.
Ya bu kadar değil oynama be Yağız. Yeter daha.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Emin misin başka olmadığına?
Gel rahat rahat lootlayız.
AKM ile oynayacağım ya şöyle çift.
Burada AK kar var. AK kar demişim. AK AL var. Marcus abinin jiroskop nasıl oynuyor baba?
<laughs>
Geldim geldim.
Koş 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 koş. Bu ne?
Yayında olmayabilirler belki de.
Ulan.
Yayında varsa bile delay koymuştur onlar. Göremeyiz.
La bayıl. Ha, bayıldı. Geliyorum geliyorum. Başka bir şey var mı burada? Yok.
Şey nerede?
Geliyorum. Geliyorum size.
Nerede?
Geldim geldim.
Ben bir şey mi? Bunlar School'da veya Poçiki'dedir ha. Rotasyon nereden geçti görmedim ben.
Abi şöyle geçti.
Bir dakika.
Şöyle geçti.
Militerinin olduğu yerden gitti.
Birisinin tam üstünden bak böylemesine geçti abi.
Prison'a doğru gitti. Tamam bunlar militariye gitmiştir büyük ihtimal ya. Çok büyük ihtimal oraya gitti. Ya da
Aynen.
Dur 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 Musa dur.
Pochinki.
Musa dur.
Pochinki de olabilir.
Ne?
Botu ben alıyorum durun.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
Bir durun amına koyayım ya. Allah belanızı vermesin.
<laughs>
Oha ne diyor?
Lan ne oluyor?
Abi çekil. <laughs> Lan arabaya bindim lootlayacağım.
Bana mermi lazımdı.
Bir tane daha var, bir tane daha.
Onu var artık.
<laughs>
Sağ olun. Sağ olun, var olun kardeşlerim.
Oğlum çok ses yaptınız, atlayın.
Bana mermi lazım ya.
Lootunuzu alacaksanız alın.
Ben alabilir miyim bunu?
Benim almam lazım.
Tamam ben 5 6 56 tamam aldım hepsini. DP var burada. Oynamak isteyenlere.
Ya almışlar mı lan? M4 var.
Player gancık buldum. Player gancık buldum. Player gancık buldum.
Hayda. At gitsin ya.
Evet.
Korur muyuz harbiden?
Tecavüze uğrayacağız ya.
Koruruz oğlum, sıkıntı yok ya.
Herhalde koruruz. <laughs>
<laughs>
<laughs> Ne oldu?
Dur ben bir can doldurayım şimdi.
Kendimizden ümidimiz yok, koruruz bir de.
<laughs>
Ya oğlum atsana şunu.
Bağırma lan milletin içinde!
At at gitsin.
Atacağım lan, dur.
Araba var, araba var. Şurada.
İler abi. Yön ver.
Araba var şurada. Geçti, sola geçti, sola geçti.
Nereye işaretledin ha? Bence içeride kalalım. Drop indi bu arada.
Geldi.
Geldiler.
Onlar da
Onlar da bizim etten kemikten değil mi lan?
Helal. Ben
Abi kit aldım.
Abilere selam, tartışmaya devam.
önümde.
bayıldı bir daha.
Beni aldı ya. Bitirme ya.
Ben de onu bitirdim orospu bak.
Kaç kişi var da? <clears throat> Helal adamsın.
Bitti.
Başka yok ya.
Ben de mal gibi öldüm.
Hayır var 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 var. Bitirme bitirme bitirme. Abi iki kişi daha ağacın arkası işaret atıyorum. Bomba atıyor bana.
Bombalıyorum.
Bana bomba atıyor. Atmadı tamam.
Ben bombalıyorum.
Attı. Ay tamam. Ölmedim. Helal abi. Geliyor. Helal. Abi ben hala baygınım.
Bayağı bir hasar verdim ona.
Bir kişi daha var orada. Dikkat et.
Bir daha.
Helal.
Helal be.
Abi bir kişi daha karşıda karşıda. Bot o bot tamam. Sıkıyor bak. <laughs> Ne? Güzel bir şey var mı?
Aç şu Türkleri alın anasını satayım. Bari keyfimiz yerine gelsin.
Elinize sağlık abi, vallahi çok güzel oyun.
Aynen güzel oldu.
Sizinle.
Bu ibne beni çok uğraştırdı var ya abi, almasan ölüyordum ha.
Musa benden M4'ü al git.
3x at. 9.
Yemin ederim var ya, ben hayatta hiç bu kadar uğraştırıldığımı hatırlamıyorum ya.
Ben de orada alacağım senden.
Adam bir geldi anasını satayım. M2 var aldım. AVM var bir de al. Seni ben abi var baktığına gerçekten üzülüyorum ya.
Mermi alamıyorum lan. Ha, şunları atayım. Abi 7.62 atıyorum yere. Aldım.
Bana bol bol 556 lazım.
Bende de hani 230 var, atabilirim biraz.
Oo.
Ne kadar istiyorsun?
Aa, lazım alayım.
Atıyorum buraya.
Ne kadar verebiliyorsan.
90 tane bıraktım.
Ben de buraya 4 attım abi.
Oğlum sakın zıplamayacağız daha bak ona göre.
Hello, hello.
Bence zıplayak ya.
Alex, Alex. Alex brother, Alex.
Hayır hayır oğlum zıplama, video çıksın lan, ölürsek de ölelim.
Hi brother.
Bunlar zaten artık şey yapıyor. Ban muhabbetine korkuyor, direkt öldürüyor. O yüzden
Bro, bro, bro.
Abi kasma var.
gerek yok. Konuşabileceğimizi bilsem duralım derim. Zıplayalım.
Geldi araba. Bro.
Vallahi bunlar onlar, bunlar onlar, bunlar onlar.
Abi dur.
Sakin beyler.
Ay beni baydı, beni baydı.
Onlar mı lan? Aa yeminle onlar.
Abi morfin yanındayım.
Musa zıplayın bence, zıplayın.
Bekle abi, zıplayacağım ben.
Hayır
Abi beni bir
Zıpla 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 Ali zıpla.
hayır hayır hayır.
bekle bekle. Helal.
Helal.
Ay bomba. Bana gelmiyor, bana gelmiyor.
Musa bitirdin mi?
Ay. Hayır hayır bitiremedim, bitiremedim, bitiremedim.
Sağda sola geliyor.
Ali zıplayın, Ali zıplayın, Ali zıplayın.
Dur 3 2.
Yapma Ali zıpla, Ali zıpla, Ali zıpla.
<laughs> Abi.
Nasıl zıplayayım abi?
Ya.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına koyayım?
Abi güzel oyundu ya.
Ya oğlum Fatih sen nasıl bayıldın?
Abi ben araba vardı ya, bozuk araba orada. Onun arkasındaydım.
Evet evet.
Ben arabayı gördüğüm anda zaten direkt bana sıktılar. Ben canımı dolduracaktım. Yere yattım direkt. Bir 20 canım falan mı?
Ya bari bitireydim birini ya.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Çok güzel video oldu. Eğlenceli. Hani belki alabilirdik. Hani konumumuz biraz müsait. Adamlar direkt bizi zaten rushladı. Ama belki, bilmiyorum. O zaman isterseniz videoyu sonlandıralım. Bu tarz videoların devamı gelmesi isterseniz de kanalıma alıp video izlersiniz. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.